Günaydın, mutlu sabahlar. Fokus'la karşınızdayız. Ben Reyhan Baysan. Haftanın son iş ve işlem gününe geldik. Önemli bir haftayı geride bırakıyoruz. Dün Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı ve tabii yabancı kurumlar da hemen faizle alakalı olarak beklentilerini güncelledi. Citi, Goldman Sachs, Barclays ve Morgan Stanley Merkez Bankası'nın politika faizini değiştirmeyerek %50'de bıraktığı faiz kararı sonrasında beklentilerini paylaştı. Detaylara hemen bakalım. Citi ekonomistleri örneğin indirimin Kasım'da başlayacağı görüşünü korurken risk dengelerinin Aralık'ta 250 baz puanlık bir indirime doğru kaydığını belirtti. Goldman Sachs, Merkez Bankası'nın 8 Kasım'daki enflasyon raporu, yılın son enflasyon raporu malum açıklanacak 8 Kasım'da 2024 yıl sonu enflasyon tahminini yukarı yönlü revize edebileceği görüşünü paylaştı. Barclays tarafına baktığımız zaman bankanın ne zaman indirime başlayacağından ziyade indirimlerin sürdürülebilir olup olamayacağının yatırımcılar için asıl odak noktası olması gerektiğini söyledi. Son olarak Morgan Stanley'den gelen görüşünü de paylaşalım. Orada da Merkez Bankası'nın temkinli söyleminin devam ettiği, bankanın Aralık ayında faiz indirimine kapıyı kapatmadığını ancak ilk indirimin Ocak ayında beklendiğini dile getirdi. Böyle bir tablo var. İçeride bunun etkilerini konuşacağız ilerleyen dakikalarda da ama buradan Çin'e geçelim. Çin teşvik paketleriyle, açıklamalarıyla, basın toplantılarıyla gündemde olmaya devam ediyor. Ama şimdiye kadar gelen veriler, açıklamalar çok fazla piyasaları tatmin edici nitelikte değildi. Bu sabah yine farklı adımlar geldiğini gördük ve bir dizide önemli veri açıklandı Çin tarafından. Temmuz-Eylül çeyreğinde, 3. çeyrekte yani %4,6 ile beklentilerin üzerinde bir büyüme geldi. %4,5 bekleniyordu. Ancak büyüme hedefi %5 olduğu için büyüme beklentisi de biraz altında kalmış oldu. Bir taraftan çeyreklik bazda baktığımız zaman da büyümeye orada da yine beklentileri karşılayamayan bir veri karşımıza çıktı. Bununla ilgili detayları da yine konuşacağız. Çin'den gelenleri takip ediyoruz. Piyasalar üzerinde de risk iştahını oldukça etkiliyor. Özellikle emtia tarafında diyelim ve buradan da Japonya'ya geçelim. Japonya'da da enflasyonun hız kestiğini gösteren bir veri seti karşımıza çıktı. Bu ayın sonlarında yapılacak Merkez Bankası toplantısı öncesinde 5 ay içinde ilk kez Eylül ayında yavaşlama kaydetmiş oldu. Taze gıda hariç tüketici fiyatları Ağustos ayında %2,8 oranından yavaşlayarak bir önceki yılın aynı ayına göre %2,4 artış kaydetti. Böyle bir tablo var. Dün de bu arada dolar yen paritesi 150 seviyesini uzun bir zaman sonra ilk kez geçmişti. Buradaki gelişmeleri de aktaralım diyelim ve şimdi piyasalara bakalım.
Evet, borsa tarafına bakarak başlayalım. Şöyle bir nasıl bir seviye var dersek %0,57'lik yukarı yönlü bir hareket olduğunu görmek mümkün oluyor. Şu saatlerde 9000 seviyesinin üzerindeyiz. Dünkü kapanışta 9000'in üzerine attı ve bugün de açılış 9018 seviyesinden gerçekleşti. 79 hissede şu an itibariyle yukarı yönlü bir hareket var. 19 hissenin geri çekildiğini görüyoruz ve gün içerisinde şimdiye kadar bu saatlere kadar 9070 seviyesi test edildi. Şöyle bir puan bazlı katkılara baktığımız zaman Aselsan, BİM, Türkiye Petrol Rafinerileri, Koç Holding ve Türk Hava Yolları olarak ilk 5 en fazla puan katkısı gelen şirket olduğunu görüyoruz. Puan baskıları tarafında ise Yapı Kredi Bankası, Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları, Türkiye İş Bankası, Akbank, Tekfen Holding olarak karşımıza çıkıyor. Şu an itibariyle bankacılıkta %0,21'lik bir geri çekilme var. Son 3 gündür buradaki negatif seyri takip ediyoruz ama diğer endekslerde, ana endekslerde biraz daha toparlanma dikkatleri çekiyor. Ulaştırma tarafında %0,44'lük yükseliş var. Sanayi endeksi tarafında ise %1'e yaklaşıyor şu an itibariyle yükselişler. Peki içeride dolar TL, euro TL nasıl bir tablo içerisinde ona da bakalım. 34.28-46 seviyesinden işlemler geçiyor dolar TL'de. Euro TL 37.21.54'ü gösteriyor ve euro dolar paritesinde de 1.08'lerden geçiyor işlemler. Dün 25 baz puanlık bir faiz indirimi daha geldi ve bundan sonra verilen mesajlar doğrultusunda her toplantıda bir faiz indirimi gelebileceğine dair beklentiler güçlendi Avrupa Merkez Bankası'ndan ve şu anda da Avrupa borsalarına baktığımız zaman karışık bir seyir var. Dün özellikle ABD tarafında da yine karışık bir kapanış gerçekleşmişti. Vadeli işlemlerde de S&P 500'de şu anda diğer endekslerde de yukarı yönlü bir açılış beklentisi var ama Dow Jones tarafında bu bekleyiş biraz daha sınırlı diyebiliriz. Hemen çok kısaca emtia tarafına da bakalım. Emtia piyasasındaki hareketlerde spot altın burada rekorları tazeliyor. 2703 dolar seviyesinde şu anda işlemler geçiyor. %0,38'lik yükseliş var. Gram altında 3000 liraya doğru bir hareketlenme var. Şu anda %1'e yakın bir primden bahsediyoruz. Bitcoin 68 bin doların üzerini gördü. Şu anda 67 bin dolar seviyelerinden geçiyor. Petrol tarafında da 74 dolar Brent petrolde, Amerikan petrolde de 70 doların üzerindeki seviyeler karşımıza çıkıyor. Şimdi Albatros Yatırım'a gideceğiz. Araştırma Yönetmen Yardımcısı Yusuf Kılınç bizimle beraber. Yusuf günaydın, hoş geldin.
İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, borsa tarafında 9000 seviyesinin üzerine geldik yeniden. Acaba burada kapanış görebilecek miyiz? Üzerini görebilecek miyiz? Bunlar önemli sorular ve tabii içeride takip edilenler acaba borsaya nasıl yön veriyor? Küresel piyasalardaki risk iştahı bizi etkiliyor mu? Haftanın son gününde etkiler mi, ne dersin?
Öncelikle tekrar iyi yayınlar dilerim. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan faiz kararını aldık. Gelen beklenti üzerindeki Ekim enflasyonuna bakarak zaten burada sabit bırakılması yönünde herhangi bir şüphe yoktu. Biz burada daha çok metinde açıklanacak olan ifadelere odaklanmıştık. Burada da paylaşılan bilgilerde, ifadelerde beklentilere paralel olarak yine eğilimin aylık 1,5 enflasyona yaklaşılmadığı sürece çok olumlu bakılmayacağını anlıyoruz. Bu önemli bir ifadeydi. Yine aynı şekilde metinde iş talepten bahsedildi. İş talebin artık dizginlenmeye başladığı, durulmaya başladığı ve bu durumda enflasyonist baskı yaratmanın artık ötesine geçtiği, artık enflasyonist baskı yaratmamaya başlayacak bir seviyeye ulaştığı paylaşıldı. Bunlar bizim için önemliydi. Borsa İstanbul tarafında uzun zamandır tekrar ettiğimiz üzere 8700 ila 9300 seviyelerinin her türlü yeni bir olumsuz haber akışı olmadığı sürece her türlü olumsuz durumu, finansal tabloları, gelen olumsuz bilançoları kapsadığını, barındırdığını düşünüyoruz ve bu seviyelerin üzerinde kalıcı olunduğu sürece her yeni olumlu haber akışında Borsa İstanbul'un yeniden yukarı yönlü ataklar yapabileceğini tahmin ediyoruz. Yine senin de bahsettiğin gibi Avrupa'da, Avrupa Merkez Bankası'nda faiz indirim kararı alındı. Globalde indirimlerin sürdürülebilirliği hala tartışılıyor olsa da en azından bir start verildiği görüldü. Bu da bizler için olumlu. İhracatçı şirketler için olumlu. Oradaki pazarların canlanması için olumlu. Biz bu gelişmeleri takip ediyoruz. Şirketler tarafında da her sektörde özellikle ihracat yapan, katma değerli ürünler üreten bu talep daralmalarından daha az etkilenebilecek şirketlere odaklanıyoruz. Bizim bu hafta aktaracaklarımız bu kadar.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Yusuf aktardıkların için. Albatros Yatırım Araştırma Yönetmen Yardımcısı Yusuf Kılınç bizimle beraberdi. Şimdi Peninsula Corporate Finance Yönetici Ortağı Fatih Keresteci'nin görüşlerini ekranlarınıza taşıyacağız. Enflasyonla mücadelede Türkiye'de kamunun küçülmesi gerektiğini söyledi. İzleyelim.
Türkiye'nin tarihinde hani yegane başarılı olmuş olduğu dezenflasyon süreci 2001 ve ondan sonraki uygulamalar ve dönüp oraya baktığımız zaman aslında o sürecin bence en kritik noktalarından birisi kamunun küçülmesiydi. Yani şimdi bunu rakamlara dökersek zamanımız uzayabilir belki ama yani kamunun küçülmesi gerekiyor. Bakın kamuda çalışan kişi sayısından tutun, hani kamunun etki alanına, nüfuz alanına varan yeni segmentte. Hani iktisatta bu kamunun özel sektörü dışlaması diye bir kavram var ya, bu crowding out dediğimiz mekanizma. Ben bunu birçok yerde gözlemliyorum. Bu arada kamu deyince sadece hani onu yerel merkezi otorite diye düşünmeyelim. Yerel yönetimler de aynı mesele içerisinde. Yani ben Yönetim kurullarında rol almış olduğum şirketlerin ki bunların birçoğunun üretim tesisleri Anadolu'da. Mesela orada belediyelerin çalışanlara hem istihdam etmesi hem yaptığı ödemelerle beraber reel sektörü dışladığını da görüyorum. O yüzden yani senin az önce anlatmış olduğun rakamlarda çok net bir noktaya parmak basıyorsun. Yani Türkiye'nin tasarruf alanının nispeten sınırlı olmuş olduğu personel ödemeleri ve cari harcamaları eğer azaltamıyorsa nasıl olacak da maliye politikasından dezenflasyon sürecine katkıda bulunacak? Cevap kamunun küçülmesi lazım. Yani kamunun küçülmeden Türkiye'de bizim yani enflasyonla mücadelede başarıya gitmemiz pek mümkün görünmüyor gibi düşünüyorum. Buradaki temel hikaye verimlilik, kamunun küçülmesi ama aynı zamanda da verimli hale geliyor olması lazım. Aksi takdirde bizim bu dezenflasyon sürecini sadece Merkez Bankası'nın omuzlarına bırakmamız umduğumuz sonuçları getirmekte bizi biraz yorabilir.
Evet, şimdi Akdeniz Mobilya Kağıt ve Orman Ürünleri İhracatçıları Birliği AKAMİP Başkan Yardımcısı Bülent Aymen bizimle beraber. Bülent Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, iyi yayınlar Reyhan Hanım.
Evet, şimdi şöyle bir mobilya sektörünü konuşacağız sizinle ama genel sektörlere yayılan bir soğuma döneminden geçiyoruz. Merkez Bankası'nın sıkılaştırma adımları, enflasyonla mücadele adımları kapsamında. Acaba sizde durum nedir? Yılın sonuna yaklaşırken şöyle bir hani yıl değerlendirmesi yapabilir misiniz? Nasıl geçti ve dördüncü çeyreğe kadar nasıl geldiniz? Bundan sonra beklentiler nasıl?
Yani ilk çeyrek iyi geçti. Daha sonra bu tabii ki yani bütün ihracatçıların olduğu gibi.
Evet, birazdan bizimle birlikte olacak Bülent Aymen. Seste bir problem var. Biz şimdi o sorun çözülene kadar Bloomberg Business Week Türkiye'nin 52. sayısına bakalım. Bir yıl böylelikle geride kalmış oldu. Bloomberg Business Week Türkiye birinci yılını kutluyor. Onun detaylarına şimdi baktığımız zaman kapakta da zaten bu bir yılın ardından haberini görüyoruz. Bloomberg Business Week Türkiye'nin bir yaşında olduğuna dair kapak haberini Tamer Arıcan yazmış ve ekonomide son yıllarda ezberlerin değiştiği bu bir yıl içerisinde yeni dönemi anlamanızı sağlamaya çalıştık diyor. Yaşanabilecek sıkıntılı dönemlere ya da yatırım fırsatlarına dikkat çekmeye çalıştık. Bunların dışında insanların gündelik hayatlarına da dokunmaya çalıştık. Bunu önümüzdeki yıllarda da devam ettirmeye çalışacağız diye aslında hem Bloomberg HT ailesinin değerli isimleri, editör kadrosu, araştırma kadrosu hem de dışarıdan pek çok ismin katkı verdiği çok değerli bir dergi ve bir yıldır her cuma sizlerle buluşuyor.
Bunu hatırlattıktan sonra, paylaştıktan sonra şimdi tekrardan AKAMİP Başkan Yardımcısı Bülent Aymen'e dönelim. Bülent Bey merhabalar tekrar. Ben size hani bu yılı mobilya sektörü nasıl geçirdi diye sormuştum. Ve bundan sonrası için az bir süre kaldı yılı tamamlamamızda da neler bekliyorsunuz? Soğuma sizleri nasıl etkiledi? Onu sorarak başlayalım tekrar.
Tabii mobilya sektörü diye bunu ayrıştırmak mümkün değil. Tüm ihracat sektörleri ve imalat sektörü, sanayi sektörleri bu ülkemizin içinden geçtiği problemleri beraberce yaşıyoruz. Özellikle ihracatçının yurt dışına fiyat rekabetinde zorluk yaşaması, hala yüksek enflasyon ve yüksek faizle Merkez Bankası dün yine indirmedi. Biz imalat yapmada fiyat rekabetinde zorluk çekiyoruz. Mobilya sektörü de toplam 4 alt sektörle beraber 9 ayı %1,9 bir azalışla kapattı. Sene sonu itibariyle 8 milyar dolarlık bir hedef, ihracat hedefi vardı ama bu sene sonu itibariyle 6-6,5 milyar doları buluruz diye düşünüyorum. Eylül ayında da %2,6 düşüş ama sadece bu değer bazında, miktar bazında da %7'lik %8'lik bir artış var ihracatta. Yani ihracatçı daha fazla mal satıyor, daha ucuza dönebilmek için ama hem İSO'nun yayınladığı imalat PMI endekslerine ve ihracat iklim endeksine baktığınızda hem de en son ihracat, TİM'in açıkladığı ihracat rakamlarına baktığınızda çok olumlu gitmiyor. Bu sene orta vadeli programdaki 264 milyar dolar ihracat hedefini bulur muyuz, yaklaşır mıyız tam bilemiyorum.
Peki bununla ilgili nasıl çözüm önerileri var acaba? Yani evet belki hedefler tutmayacak ama 2025'e dair beklentiler nasıl olabilir? Çünkü şu an itibariyle uygulanan politikalarda herhangi bir değişiklik beklentisi yok. Mevcudun korunacağı bir süreçten geçiyoruz gibi duruyor. Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, dün Merkez Bankası Başkanı'nın da açıkladığı özellikle o ilk paragrafta biraz şahin ifade var ve 2025'te sanki faiz indirilmeyecekmiş gibi bir izlenim elde ettik.
2024'te değil mi? Bu yıl.
2024 özür diliyorum. 2025'in ilk aylarında belki olabilir ufak ufak ama bizde problem şu, bir kere yatırım mümkün değil. Yani yeni yatırım yapmak bu ortamda çok çok zor. İmalatı ve ihracatı devam ettirebilmek için bu kur sarmalından, kur faiz ve enflasyon sarmalından biraz çıkabilmek lazım. En son bu Exim Bank'a ayrılan kaynak günlük reskont kredilerinde 4 milyara çıkması olumlu. Ama bunun yanında kurla ilgili bir destek verilmesi lazım. Ama bu da enflasyonla savaş politikasında ne şekilde yapılır bilmiyorum ama hakikaten biz bu kaybettiğimiz pazarları tekrar kazanabilmemiz kısa vadede çok çok zor olacak. Çünkü Çin İhracatla ilgili, üretimle ilgili destek vermeye başladı. En son bu fonlama maliyetlerinde özellikle imalatçılara 20 puan bir indirim getirmiş. Ve Çin bizim en büyük, birçok sektörde en büyük rakibimiz pazarlarda. Ve bizim tekrar o pazarları kazanabilmemiz, özellikle Avrupa pazarlarında mümkün olmayacak gibi gözüküyor.
Evet, peki iç talebe şöyle bir baktığınız zaman yani orada nasıl bir süreç var acaba? Yani ekonomi politikalarını destekleyici olduğunu söyleyebilir misiniz? Nasıl? Yani biraz tartışmalı çünkü hani perakende tarafında ya da işte ön endekslerde tüketici güveninde bir miktar artış olduğu gözlemleniyor ama iç dinamikler sizin sektörünüzü nasıl etkiliyor an itibariyle?
İş tarafta da ben mobilya sektörü için söyleyeyim. Geçen hafta bir program için Kayseri'deydim ve orada yoğun mobilya üreten arkadaşlarımız var. Büyük firmalar var, KOBİ niteliğindeki firmalar var. Onlarla konuştuk, toplantı yaptık ve onlar da iç tarafta da çok fazla memnun değiller. Özellikle bu kredi kartlarındaki taksit sayısıyla ilgili onun düşürülmesinden sonra iç tarafta da talebin yoğun olmadığını ve %50, %60 kapasite çalıştıklarını ifade ettiler. Yani iç tarafta da 2024 yılı bu sene sonu itibariyle, son önümüzdeki 3 ay itibariyle çok canlı olmayacak gibi gözüküyor. Çünkü yaz ayı da çok canlı geçmedi. Yani çok canlı olması gereken dönem.
Evet, bu da önemli. Çok çok teşekkür ediyoruz. Yani ihracatla alakalı olarak söylemek istediğiniz başka bir şey var mı acaba? Yani bir destek gerektiğine dair hani farklı sektör temsilcilerinden de söylemler geliyor ama sizin acaba burada bir çözüm öneriniz ya da dile getirmek istediğiniz herhangi bir şey var mı? Son olarak onu sorayım.
Yani hepimiz Türkiye'de yaşıyoruz ve burada yaşamaya devam edeceğiz. Burada iş yapıyoruz, üretim yapıyoruz ve bu enflasyon belasından bir an önce kurtulmamız lazım. Yani bu sıkı para politikası evet ama en azından önümüzü görebilmemiz için ne zaman bitecek, ne zaman normale dönecek bunu görebilmemiz lazım. Ama dediğim gibi yani şu anda Sayın Bakan, Ticaret Bakanı'nın açıkladığı 80 bine yakın şirket kepenk kapatmış. Konkordato müracaatları çok çok yüksek. Onun için bir an önce şu dönemden acilen geçmemiz gerekiyor. Dediğim gibi ihracatçıya şu anda en büyük verilecek destek kurla ilgili destek olacaktır. Reel kur.
Evet. Çok çok teşekkürler paylaşmış olduğunuz değerli görüşleriniz için. Akdeniz Mobilya ve Kağıt Orman Ürünleri İhracatçıları Birliği AKAMİP Başkan Yardımcısı Bülent Aymen bizimle beraberdi. Biz şimdi fokusu noktalıyoruz. Her cuma olduğu gibi az sonra risk yönetimiyle yeniden birlikteyiz.